Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu yuridu en yetûbe aleykum ve yuridu ellezîne yettebi'ûneşşehevâti en temîlû meylen azîmâ. Yuridullahu en yukhaffife ankum ve hulikal insânu zayîfâ. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن. واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri tekrar Kur'an sofrasında cem eden Rabbimize hamdü senalar olsun. Rabbim bu manevi sofradan azami derecede istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, kırık manalı meal ve tefsir dersimizde bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in seksen ikinci sayfası, Nisa suresinin yirmi yedi ila otuz üçüncü ayetleri.
Yüce Rabbimiz bu dersimizde bizim tevbelerimizi kabul etmek istediğini, ancak şehvetlerinin esiri olan kişilerin bizleri hak yoldan saptırmak için gayret gösterdiğini, onları dinlemememiz ve hatalarımızdan dolayı tövbe istiğfar ederek Allah'a yönelmemiz gerektiğini ifade buyuruyor. Haram kazançlardan bahsediyor. Helal kazançların yolunu Yüce Rabbimiz beyan ediyor. Büyük günahlardan uzak durduğumuz takdirde küçük günahlarımızı bağışlayacağını müjdeliyor. Eğer büyük günahlara devam edilirse bunun neticesinin ceza olduğunu, cehennem olduğunu beyan ediyor. Allahü Teala'nın takdiri gereği herkese bir nasip verdiğini, bazısını bazısından bazı meziyetlerle üstün kıldığını, dolayısıyla bu konuda Allah'ın takdirine rıza göstermek gerektiğini, kıskançlık yapmamak gerektiğini Yüce Rabbimiz ifade buyurduktan sonra, eğer bir şey istiyorsanız kıskançlığı bırakın da benim fazl-ı keremimden isteyin, veren benim, o insanların nimetinin gitmesini istiyor olabilirsiniz. Sadece kendinizi bitirirsiniz. Arzunuz, isteğiniz varsa bana yönelin diye Yüce Rabbimiz ifade buyuruyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi yuridü fiilidir. Erade yuridü. Erade murad etti, istedi, arzu etti demektir. İf'al babındandır. Yuridü onun fiili muzarisidir. Yuridü ister, arzu eder demektir. Kur'an-ı Kerim'de çok tekrar edilen fiillerden birisidir. İkinci kelimemiz eşşehevat ismidir. Eşşehevat şehvetün kelimesinin cemisidir. Şehvet nefsin kötü arzuları, nefsin doymaz, tükenmez istekleri demektir. Şehevat da onun cemisidir. Yani nefsin bitmez, tükenmez, sınırsız, batıl yola yönlendiren arzuları demektir. Üçüncü kelimemiz la te'külü fiilidir. Ekele ye'külü, ye'külü, ye'külani, ye'külûne, te'külü, te'külani, ye'külne, te'külü, te'külani, te'külûne. Fiili muzari, cemi müzekker muhataptır. Sonunda nun gitmiştir. Çünkü başına nehi lası gelmiştir. Yasaklayan la gelmiştir. Cezmeder malumunuz bu la. Cezmettiği için de nun gitmiştir. Te'külûne siz yersiniz demektir. Ama la geldiği için la te'külû yemeyin. Nehi hazır oluyor. La te'külû yemeyin. Bu da Kur'an-ı Kerim'de çok tekrar edilen fiillerden birisidir.
Dördüncü kelimemiz kebair kelimesidir. Kebair kebiratünün cemisidir. Kebiratün büyük günah demektir. Kebair de büyük günahlar demektir. Büyük günahların ne olduğunu dersi okurken inşallah söylemiş olacağız. Burada bir kelimemiz daha varmış. Yesiran kelimesi. Yesir kolay demektir. Yesiran, hani yusran kolaylık var. Fe inne ma'al usri yusran. Zorlukla beraber kolaylık vardır. Yesiran da o kökten geliyor. O da e, kolay demektir. Ve kâne zâlike alallâhi yesira. Bu Allah'a kolay olmuştur diye ifade buyuruyor Yüce Rabbimiz. Dersimize başlayalım. En son okuduğumuz ayeti kerimede Allahu Teala Hazretleri yuridullahu liyubeyyine lekum ve yehdiyekum sünenellezine min qablikum ve yetûbe aleykum buyurmuştu. Ve yetûbe aleykum, Allah size yönelmek, tevbenizi kabul etmek istiyor buyurmuştu. Hemen ondan sonra gelen ayeti kerimede aynı ifade var. Rabbimizin bizi ne kadar çok affetmek istediğini vurguladığı peş peşe gelen iki ayeti kerime. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu Allah Celle Celaluhu yuridü murad eder, arzu eder, ister. Neyi? En yetûbe tâbe aleyhi, daha önceden söylemiştik, yönelmek demek. En yetûbe yönelmeyi, aleyküm size, size yönelmeyi, yani sizin tevbenize karşılık vermeyi ve sizi affetmeyi ister. Vallahu yuridu en yetûbe aleyküm. Allah sizin tevbelerinizi kabul etmek ister. Ve yuridu ister kim? Ellezine o kimseler ki yettebi'une tabi oluyorlar, uyuyorlar. Neye? Eşşehevati şehvetlerine, arzularına, nefislerinin kötü arzularının esiri olanlar, ona uyanlar, onun peşinden gidenler de murad ediyorlar. Neyi murad ediyorlar? Entemilu meyletmenizi, haktan sapmanızı, nasıl? Meylen azimen, hem de büyük bir şekilde haktan uzaklaşmanızı, meyletmenizi, ayrılmanızı istiyorlar. Allah size yönelmek, yani tevbelerinizi kabul etmek istiyor. Şehvetlerine, yani nefislerinin kötü arzularının esiri olan kişiler de sizin haktan büyük bir şekilde, yani tam manasıyla haktan uzaklaşmanızı istiyorlar.
Şehvet demek nefsin kötü arzuları demektir. Şehvet bu demektir. İlla cinsellikle alakalı bir şey değildir. Cinsellik de bir şehvettir. Kişi harama gitmek ister bunun bastırmasıyla beraber. Tüketim esiri olmak, bu da tüketim şehvetidir. Efendim haram yoldan kazanç, bu da bir şehvettir. İşte bunun peşinde olanlar, sadece para hırsına olanlar, para şehvetine kapılanlar, mal şehvetine kapılanlar devamlı sizi hak yoldan saptırmak isterler. Sizi faize bulaştırmak isterler. Yalan söyleyerek fazla kazanç elde etmenizi isterler. Tüketim çılgınlığı vardır mesela. Bunu isterler. Hakkı tamamen unutun. Camiye gidersiniz, iki dakika az uzatsanız hemen sorun teşkil eder. Ama kişi o tüketim mabedi diye ifade edilen efendim A V M'lere şuraya buraya gittiğiniz zaman hiç kimsenin ne hikmetse canı sıkılmaz. Hatta orada saat bile yoktur. Saat kaç, kaç dakika oldu gelir, öyle bir şey yok. Hiçbir markette saat göremezsiniz. Gel şu istediğin kadar kal, al, git. Ama camiye geldiğin zaman efendim niye uzadı, niye böyle oldu diye sorunlar başlar. Allah bizi camide suyun içindeki balık gibi eylesin, kafesin içindeki kuş gibi olmaktan muhafaza eylesin. Rabbimiz kendisini tanıtıyor bizlere. Kullarım, sizi hak yoldan saptıranların peşine gitmeyin, tevbe edin, istiğfar edin, ben sizi affedeyim diye buyurdu. Şimdi yine Rabbimiz buyuruyor ki yuridu ister, arzu eder kim Allahu Allahu Teala neyi en yuhaffife hafifletmeyi anküm sizden, yani size bir şey emrederken en hafifini, en efendim kolayını emreder. Gücünüzün yetmeyeceği hiçbir şeyle sizi sorumlu tutmaz. Ama ve hulika yaratılmıştır. Kim el insanu insan ne olarak? Zayıfen, zayıf olarak, yani şehvetlerini bastırma konusunda, nefsini ezme konusunda zaafı olarak yaratılmıştır. E Allahu Teala Hazretleri herkesi böyle nefsine hakim olarak yaratsaydı o zaman ne olurdu? İmtihanın bir manası kalmazdı. Allahu Teala Hazretleri nefsimizi meyilli yaptı. Bakalım kim direnecek? Kim baba yiğitlik gösterecek? Allahu Teala bunu ortaya çıkarmak istiyor. Rabbim kazanmayı nasip eylesin. Allah sizden yükünüzü hafifletmek istiyor. Yani buradan günah yükünüzü hafifletmek de anlaşılabilir. Emirlerdeki, tekliflerdeki yükünüzü de hafif tutmayı istiyor manası da anlaşılabilir. Ama insan zaaflı olarak yaratılmıştır. Neye karşı? Haramlara karşı zaaflı bir şekilde yaratılmıştır. Yoksa insan en keremli, en değerli varlık olarak yaratılmıştır ama o zafiyetini dizginleyemeyerek esfele safiline de gidebilir. Allah muhafaza eylesin.
Allahu Teala Hazretleri şehvetlerinin esiri olan kişilerin bizi haktan meylettiğini burada anlatmıştı. Şimdi bakın ona e, sanki bir nazire olarak bir ayeti kerime geliyor ve buyuruyor ki Rabbimiz: Ya eyyühellezine amenu, ey iman etmiş olanlar, la te'kulû, yemeyin, neyi, emvaleküm, mallarınızı, beyneküm, aranızda, ne ile, bil batıli, batıl yolla, haram yolla, haksız kazançla bir bir malınızı yemeyin. Yani şu şehvetine düşkün olan kişiler sizi mallarınızı haram yolla yemenize sizi teşvik edebilirler. Sakın ha aldanmayın. Haram yolla mal elde etmeyin. Çünkü haram mal dünyada kişiye hayır sağlamaz, ahirette de cehenneme odun eder. İlla ancak bir bir malınızı yiyebilirsiniz. Nasıl? Entekune olmasıyla ticareten, ticaret olacak. Ticaret yapacaksınız. Böyle faizle para yer gibi parayı ver, hemen efendim haksız yere kazanç elde et ve ye. O olmayacak, ticaret olacak. Hem de anteradin minkum, sizden karşılıklı rıza ile olacak. Karşılıklı rıza ile, gasp ile olmayacak, zorla olmayacak. Oturacaksınız, konuşacaksınız, pazarlığınızı yapacaksınız. Karşılıklı rıza ile ticaret yaparak birbiri malınızı yiyebilirsiniz. Helal hoş olsun. Siz bir şey satıyorsanız karşı taraf sizin malınızı yiyebilir. Siz de onun parasını rahatlıkla yiyebilirsiniz. Ama neyle olacak bu? Ticaret ve karşılıklı rıza ile olacak. Ve la taqtulu, öldürmeyin. Enfuseküm, kendinizi öldürmeyin. İnnallâhe, muhakkak ki Allah kâne oldu, biküm, size nedir oldu? Rahimen, son derece merhametli oldu. Bir hata yaparsanız, özür dilerseniz de Allah sizi affeder. Ey iman edenler! Mallarınızı bir bir aranızda batıl yolla yemeyin. Ancak sizden karşılıklı rıza ile, rızaya dayalı olarak ticaret olursa bu müstesnadır. Kendinizi öldürmeyin. Muhakkak ki Allah size karşı son derece merhametlidir. Bu ve la taqtulu enfusekum, kendinizi öldürmeyin ne demektir? Bu bir, intihar etmeyin manası anlaşılabilir. Birincisi bu. İkincisi, kendinizi öldürtecek sebeplere teşebbüs etmeyin. Mesela adam öldürmek gibi kısas neticesinde öleceksiniz.
Veyahut da haram mal yiyerek kendinizi manen ölmüş gibi yapmayın. Veyahut da karşı tarafı öldürmeyin. Çünkü siz bir nefis gibisiniz. Allahu Teala sizi Adem ve Havva'dan yarattı. Karşıdaki efendim kardeşinizi öldürürseniz kendinizi öldürmüş gibi olursunuz. Müminler bir beden gibidir. Dolayısıyla birbirinizi öldürmeyin. Yani kardeşinizi öldürmeyin. İki, sizi ölüme götürecek işler yapmayın. Üçüncüsü, intihar etmeyin. Bir de burada şu da var. Mesela genelde ölümler ne ile olur? Hani birisi öldüğü zaman genelde şu denir. İşte namus meselesi veyahut da e, alacak verecek meselesi. İşte siz batıl yolla birbir malınızı yerseniz birbirinizi öldürmeye kadar gidebilirsiniz. Sakın ha bunu yapmayın diye Allahu Teala uyarmış oluyor. Ve men her kim yef'al yaparsa neyi zâlike bunu, yani haram yolla para, para kazanırsa, efendim gerideki nehirler de vardı değil mi? Kimle evlenilecek, kimle evlenilmeyecek, miras meseleleri vesaire. İşte bu haramları yaparsa nasıl udvanen düşmanlıkla daha ve zulmen zulüm ile, yani düşmanlıkla ne demek? Planlayarak, Allah'a isyan ederek, yanılarak değil, bir anlık gafletle değil ve zulmen zulmederek, efendim Allah'ın emrini çiğneyerek, karşı tarafa zulmederek kim bunları yaparsa fesevfe nusli muhakkak e, sokacağız, atacağız, sevk edeceğiz ki onu nereye? Naran, ateşe onu sevk edeceğiz. Ahirette onun yeri cehennem olacaktır. Rabbim muhafaza eylesin. Peki Allah bunu yapabilir mi? Ve kâne oldu zâlike bu, onu cehenneme koymak alallahi Allah üzerine ne oldu? Yesiran, çok kolay oldu. Hiç kimse Allah'ın elinden kurtulamaz. Hiç kimse Allah'ın gazabından kurtulamaz. Allah'a bu çok kolaydır. Kim bu sayılan yasakları düşmanlıkla ve zulümle yaparsa onu cehenneme sokacağız ve bu Allah'a çok kolaydır. Allahu Teala müjde veriyor. Buyuruyor ki: İn tectenibu, eğer sakınırsanız, neden? Kebaira ma, o günahların büyüğünden ki veya o şeylerin büyüğünden ki tünhevne, yasaklanıyorsunuz, anhu ondan. Eğer size yasaklanan günahların büyüklerinden sakınırsanız nükeffir, örteriz, anküm sizden neyi seyyiatiküm, küçük günahlarınızı örteriz Ve nudhil, girdiririz. Kimi küm sizi nereye? Müdhalen bir yere, öyle yer ki kerimen, değerli, kıymetli, hoş olan cennete girdiririz. Hatta eğer siz büyük günahlardan sakınırsanız sizi dünyada da çok değerli, keremli yerlere koyarız. Evinize huzur veririz, gönlünüze huzur veririz diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Eğer yasaklanmış olduğunuz büyük günahlardan sakınırsanız sizin küçük günahlarınızı örter ve sizi değerli, kıymetli yer olan cennete koyarız Allah buyurdu. Şimdi burada kebair ifadesi var. Kebair demek büyük günahlar demektir. Peki büyük günahlar nedir? Çok tarif var bu konuyla alakalı. Ancak e, alimlerimizin genel kanaati şudur. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz, hadisi şeriflerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapıldığı takdirde büyük azabı hak ettiğini ifade ettiği günahlardır. Kur'an-ı Kerim'de veyahut da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde hakkında tehdit olan günahlardır diye genel bir tarif var. Farklı tarifler de var. Mesela İctenibus seb'al mubikat hadis-i şerifte e, helak eden yedi günahtan uzak durun, sakının. E, nedir ya Resulallah bunlar dediği zaman? Eşşirkü billah, Allah'a ortak koşmak ve sihru, sihir yapmak ve katlun nefselleti harramallahu illa bil hak, Allah'ın haram kıldığı cana kıymak ve eklü riba, riba yemek ve, ve eklü malil yetim, yetim malı yemek ve tevelli yevme zahfi, savaş gününde savaştan kaçmak ve kazful muhsanatil mu'minatil gafilat, hiçbir şeyden habersiz namuslu bir kadına namus iftirası atmak diye hadis-i şerif var Buhari'de. Bununla beraber anne babaya isyan etmek, namazı terk etmek gibi bir sürü günah var. Mesela e, bende de var bu kitap. Bakın buna. El Kebair diye bir e, kitap. Muhammed bin Ahmet Ez-Zehebi yazmış. E, kebair demek büyük günahlar demek. Az önce de söyledik. Büyük günahları burada toplamış. Burada mesela yetmiş altı tane büyük günah tespit etmiş ve onları yazmış. Kısa bir kitaptır. E, dedim ya, bu konuda farklı görüşler var ama biz böyle bilelim. Yani hakkında Kur'an'da ve sünnette açık tehditler bulunan günahlara büyük günah diyoruz biz. İşte e, orucu terk etmek, zekatı terk etmek, namazı terk etmek, zina etmek, içki içmek, kumar oynamak gibi sayabiliriz. Eğer bunlardan uzak durursak Allahü Teala diğer ufak tefek hataları arada bağışlayacağını bizlere müjdeliyor. Rabbim muhafaza eylesin. Peki büyük günahlar ne olacak? Büyük günahlar için özel tevbe etmek gerekir. Hani mesela beş vakit namaz günahlara kefarettir. Ümre günahlara kefarettir diye hadis-i şerifler var. Bunların hepsi küçük günahlarla alakalıdır. Büyük günahlar için özel tevbe istiğfar etmek gerekir.
Şimdi burada da Allahu Teala Hazretleri erkeklere, kadınlara veya herhangi birimize farklı nimetler verdiğini, dolayısıyla bu nimetleri verenin Allah olduğunu, kıskanmamak gerektiğini, çünkü kıskanmanın Allah'ın taksimine isyan olduğunu beyan ediyor ve buyuruyor ki: وَلَا تَتَمَنَّوْا, temenni etmeyin. Neyi? Ma, o şeyi ki faddale, üstün kıldı. Kim? Allahu Allahu Teala ne ile? Bihi, o şey ile kimi üstün kıldı? Bazaküm, bir kısmınızı, ala bazın, bir kısmınıza. Allah'ın bazınızı bazınıza üstün kıldığı şeyleri temenni etmeyin. Mesela Allah e, Ahmet Efendi'ye mal vermiş, mülk vermiş. Misal olarak ilim vermiş. Allahu Teala Ahmet Efendi'yi sana karşı malıyla, efendim ilmiyle, mülküyle üstün kılmış. Siz o Ahmet Efendi'deki şeyleri temenni etmeyin. Niye onda var bende yok demeyin. Veya Allahu Teala erkeklere bazı meziyetler vermiş, kadınlara bazı meziyetler vermiş. Ya bu kadınları ne güzel bak işleri iş ne güzel şeyleri var. Niye bizde yok? Veya kadınlar erkeklerde niye var bizde yok? Gibi Allah'ın bir kısmınızı bir kısmınıza üstün kıldığı konular hakkında siz yorum yapmayın. Bana niye verilmedi demeyin, temenni etmeyin, bende de olsun demeyin. Lirricali, erkekler için vardır. Nasibun, bir nasip vardır. Neden? Mimma, o şeyden ki iktesebu, kazandılar. Kazandıklarının nasibi vardır. Yani erkekler dünyada çalıştılar, gayret ettiler. Bunların karşılığını alacaklar. Velin nisai, kadınlar için de vardır. Nasibun, bir nasip vardır. Neden? Mimma, o şeyden ki iktesebne, kadınlar kazandılar. Kadınların da kazandıklarında nasibi vardır. Yani Allahu Teala erkeklere bazı e, şeyler vermiştir. Mesela cihat, Allah yolunda cihad etme üstünlüğünü vermiştir. Onlar cihad ederler ve kazandıklarının nasibini, karşılığını ahirette alırlar. E, kadınlara Allahu Teala cihadı emretmemiş. Gerçi bazen onların da cihada gitmesi gerekir ama mesela bir çocuk dünyaya getirdiği zaman, efendim o çocuğu emzirdiği zaman, büyüttüğü zaman alacağı mükafat da var. Karnında taşıdığı zaman alacağı mükafat var. E bundan dolayı da o da nasibini alacaktır. Herkes kendisine verilen nimeti Rabbinin rızasını kazanmaya vesile kılıp çalışması lazım. Kıskanmayı veyahut da arzu etmeyi asla temenni etmemesi lazımdır. Bakın Rabbimiz ne güzel buyuruyor. Ves'elû, isteyin Allah'a, Allah'tan, neyinden Allah'ın min fazlihi, fazlu kereminden isteyin. Eğer bir şey istiyorsan ya niye onda var, niye bende yok demenin, bunun bir faydası yok. Ya Rabbi ne olur bana şunu ver diye Allah'tan isteyin. Allah her şeye kadirdir. Allah bizim için en hayırlı olanı takdir edendir.
İnnallâhe muhakkak ki Allah kâne oldu bikülli şeyin her şeyi alimen bilici oldu. Allah her şeyi bilir. Toparlayalım. Allah'ın bazınızı bazınıza üstün kıldığı şeyleri temenni etmeyin. Erkekler kazandığının nasibini alacaklardır. Kadınlar da kazandıklarının nasibini, karşılığını ahirette alacaklardır. Allah'ın fazl-ı kereminden isteyin. Muhakkak ki Allahü Teala her şeyi hakkıyla bilendir. Kim neyi hak ediyor, hangi şey kim için daha hayırlıdır, onu en iyi bilendir. Allah bize bir şeyi vermişse onun bizde olması bizim için hayırdır. Allah bize bir şey vermediyse demek ki onun bizde olmaması hayırdır. Allahü Teala ondan vermemiştir. Ve likullin herkes için veya her birerleri için cealna biz kıldık mevaliye. Bu mevaliyenin farklı manaları var. Burada varisler demektir. Herkes için varisler kıldık. Neden? Mimma o şeyden ki terake terk etti. Kim? El validani. Önceki derslerden hatırlıyorsunuz inşallah. Anne babanın, daha vel akrabune yakınların. Anne babanın ve yakınlarının bıraktığı şeylerden miras payı alacak kişiler vardır. Vellezine o kimseler ki agadet eymanüküm yeminleriniz bağladı. Yani eskiden cahiliye döneminde bir adet varmış. Bu ayeti kerime nesholunmuş tabii ki miras ayetiyle beraber. Adam yeminleşiyor. Diyor ki vallahi billahi diyor ben öldüğüm zaman benim varisim sensin diyor. O da yemin ediyor ben öldüğüm zaman benim varisim de sensin diyor. Ve öldükleri zaman birbirlerine bunlar varis oluyorlardı. Miras ayeti inene kadar. Bu ayette her ne kadar miras ayetinden sonra gelse de iniş bakımından daha öncedir. İşte neshin olduğunu gösteren ayetlerden birisi budur. Evet, vellezine o kimseler ki akadet eymanüküm yeminlerinizin bağladığı kişiler var ya, yani yemin ederek mirasçı kıldığınız kişiler var ya, featu verin kimehum onlara neyi nasibehum nasiplerini verin. İnnallâhe muhakkak Allahu Teala kâne oldu ala kulli şeyin her şey üzerine şehiden şahit oldu. Allah her şeye şahittir. Anne babanın ve yakınların terk etmiş olduğu mallardan e, herkes için bir e, efendim mirasçılar e, kıldık biz. Bir de yeminle bağlamış olduğunuz kişiler var ya, mirasçı kıldığınız kişiler var ya, onlara da nasiplerini verin. Muhakkak ki Allahu Teala her şeye şahittir. Evet, ayetin bu kısmının nesholunduğunu az önce de ifade etmiş olduk ve dersimiz bitti.
Bu dersten ne öğrenmiş olduk? Birincisi, Allahu Teala Hazretleri bizim tevbelerimizi kabule çok hırslı, çok istiyor tevbe etmemizi. Bundan çok memnun oluyor. Bunu öğrendik. Şehvetine tabi olmuş olan kişilere uymamamız gerektiğini ve onların bizi devamlı olarak haktan saptırdığını öğrendik. Allahu Teala'nın bizim için hep e, hayır murad ettiğini, yükümüzü hafif tuttuğunu öğrenmiş olduk. Eğer birbirimizin malını yiyecek olursak bunu helal yolla yememiz gerektiğini öğrendik. E, büyük günahlardan sakındığımız zaman küçük günahlarımızın bağışlanacağının müjdesini de almış olduk. Bununla beraber kıskanmamamız gerektiğini, Allah ne takdir ettiyse bizim için hayırlı olanın o olduğunu, Allah'tan bir şeyler istememiz gerektiğini ve e, efendim mirastan pay alan kişilerin olduğunu ve onların da paylarını alacağını bu dersimizden öğrenmiş olduk ve böylece bu dersimizi de bitirmiş olduk. Son günlerde ders izlemelerinin bir hayli azaldığını gördük. Herhalde yaz olunca herkes dışarılara çıkmaya başladı. İnşallah dersleri ihmal etmeyelim. Biz ihmal etmemeye gayret ediyoruz. Çok sıkışık olmamıza rağmen, bazen gerçekten hiç vakit bulamamamıza rağmen bir türlü araya sıkıştırıp dersi ihmal etmeden yapmaya gayret ediyoruz. Siz de daha fazla rağbet gösterirseniz bizim şevkimiz daha da artar. Allah'a emanet olun.